Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın üç bin kırk iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz yetmiş altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin yirmi yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on dokuz bin sekiz yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin iki yüz altmış bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin beş yüz altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yirmi bin üç yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin beş yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz doksan altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin iki yüz otuz iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dokuz yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin altı yüz yetmiş beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.